Merhaba arkadaşlar. Ee, size bir ön e, bugün yine bir video çekeceğim yani. Bu arada şey, size söz verdiğim gibi bu sefer hileli oyunun nasıl yüklendiğini anlatacağım arkadaşlar. Hemen hiç isterseniz sizi bekletmeden e, videoya geçelim. Bu arada like ve abonelerinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi şöyle Google'a giriyoruz arkadaşlar. Ee, mesela ne yükleyelim? Ee, mesela şöyle, yok, bir dakika. Mesela D L S on dokuz A P K yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra aramaya tıklıyoruz. D L S on dokuz A P K dümdüz yazdık arkadaşlar. Tabii internet biraz yavaş çekiyor. Şöyle arkadaşlar en üst taraftan hemen şöyle başladık. Şöyle hemen arkadaşlar. Ee, telefon donuyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Buradan ha, haftanın oyunları ve şöyle şurada oyunun logosu çıkıyor. Biraz gittikten sonra ee, şöyle oyunumuzdan görüntüler falan demesi lazım arkadaşlar. Eğer o da olmazsa artık en başta tıklayacağız. Evet arkadaşlar, bunların hiçbiri olmadı. Şimdi en üsttekine tıklayacağız. Ee, şöyle en üsttekine oyuna devam dedik. Tabi böyle çıkarsa arkadaşlar, böyle oyuna devam çıkarsa. Sonra arkadaşlar şöyle çıkıyor ve burada logosu çıkıyor. Oyunumuzdan görüntüler diyor arkadaşlar. üç tane şöyle bir şey olacak. Sonra arkadaşlar şuradan para futbolcu hileli şöyle en üsttekine tıklayacağız. Telefon yine yavaş yavaş yapıyor arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar ee, en üsttekine tıkladık ve biraz bekleyeceğiz. Burada böyle shorts, shorts U R L link falan yazacak ve evet böyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir süre bizi bekletiyor. Bakın şöyle beş, dört, üç, iki, bir A P K indire basıyoruz arkadaşlar. Sonra bir dakika arkadaşlar, benim telefon donuyor, o yüzden biraz yavaş yapıyor. Şöyle A P K indire bas. Dosya indirici online yazacak şöyle en üstte arkadaşlar. A P K indirin altında.
Şöyle arkadaşlar buradan e, altta test başarılı şeyini görürseniz hemen geri döneceksiniz. Ve böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Sonra şöyle şuradaki indirme işaretine basacağız, bulutun yanındaki. Bunu e, şöyle alttakini hiç anlamadığım bir dil, o yüzden direkt en alttakine basacağız. E, Çekyaca arkadaşlar galiba bu yazılar. Galiba Çekya dilinde. Sonra arkadaşlar e, dosya zararlı olabilir. Buradan şöyle bu do, bu e, dosya çıktığında arkadaşlar böyle bir dosya zararlı olabilir. Şöyle hemen yine de indire basacağız ve yukarıda e, hemen böyle oyunumuzun ayrıntıları falan var. Ayrıntılara tıklıyoruz. Sonra bir dakika arkadaşlar, şu an bakın şöyle şurada gösteriyor kaç megabayt. Efendim elli dokuz megabaytmış. Şimdi kaçıncı? otuzuncu megabaytta mesela arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Ee, böyle bakın şu burada benim şu ana kadar bütün indirdiğim şeyler var. Yani öyle hilelidir falan işte. Bakın arkadaşlar kırk sekiz, e, elli iki, elli üç, elli dört, e, elli beş, elli beş, elli altı, elli yedi. Şöyle elli sekiz ve elli dokuza geldi şimdi. Belki biraz yavaş yükleyebilir arkadaşlar. Şöyle. Sanırım yükledi. Evet arkadaşlar, buradaki şey bittiğinde şöyle yukarı falan da bakıyoruz. İndirme işlemi tamamlandı dediğinde hemen şöyle kayıyoruz ve e, dosyalarımıza giriyoruz. Dosyalar e, şöyle girdik arkadaşlar dosyalara. Sonra e, kurum dosyaları falan demiyoruz. İndirilenlere tıklıyoruz. E, sonra orada bakın D L S on dokuz e, böyle. Bakın burada gösteriyor. Uygulama hazırlanıyor falan diyor arkadaşlar. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Herhangi bir yükle değil mi arkadaşlar? Sonra böyle yavaş yavaş, hatta bunda galiba hızlı yükledi. Bilmiyorum neden olduğunu ben de. Yani bunda hızlı ee, Car Parking yavaş yüklediği için. Car Parking'i de falan böyle. Arkadaşlar istediğiniz her oyunu böyle indirebilirsiniz. İsterseniz direkt Android oyun, oyun Club falan yazacaksınız. Ee, en üsttekine tıklasanız öyle oradan istediğiniz oyunu falan da yazabilirsiniz. Öyle. Direkt istediğiniz oyunu yazıp sonuna A P K ekleyerek de yaz bulabilirsiniz. Hmm.
Mesela arkadaşlar Minecraft'ın falan buradan böyle hilelisi falan indirilebiliyor. Uygulama yüklendi. Hop aç. Arkadaşlar belki ben de şey e, e, yüklenmedi diye falan. Yani bir Play Store'dan yükle diye falan belki gösterebilir. Onu tam bilmiyorum. İzin ver. Her şey izin ver. Bakın. Uygulaması Google Play Store'dan ek içerik indirilmesi gerekiyor. Tamam dedim. İnşallah yükler. Bağlamadım. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar size belki böyle demez ama ben de diyor. Ben de bilmiyorum. O yüzden burada hata gösteriliyor. Daha önceden çünkü denemiştim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, başka istekleriniz, başka istediğiniz oyunlar varsa yine diyorum. Yorumlara yazın. Ee, şey yaparım. Denerim. İstediğiniz oyunları deneyebilirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, sizden yorum ve yorum, abone ve like bekliyorum. Yorumlara gerçekten sizi çağırıyorum. İstediğiniz bir e, oyun varsa yorumlara yazın. Deneyeyim. Görüşürüz arkadaşlar.